Oğuzhan Bey nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız Ferhat Bey?
İyiyiz biz de. Müsait miydiniz?
Tabii ki, hoş geldiniz.
Bak abinden izin aldım öyle geldim kardeşim. Hemen azarlıyor hiç yoksa.
Teşekkür ederim.
Evet, fuarınız hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Var mı satış matış?
Yani şu anda da fuarın ilk günü.
<laughs>
Müşteriler şu anda bir bakıyorlar, değerlendiriyorlar. Tabii beyefendiler geliyor, akşamları İçişleri Bakanlığı'ndan izin alacaklar. Şu anda değerlendirme süreci. Hafta sonu inşallah daha yoğun olur.
Bu taş bize miydi kardeşim?
Yani tabii sayılabilir.
<laughs> O zaman göster bakalım şu.
Sen İçişleri Bakanlığı'ndan izin aldın.
<laughs> Ben aldım. Buraya gelirken bile aldım ben.
Mecbur. Tabii yapacak bir şey yok, mecbur.
Göster bakalım şu bizim eski emektarımızı.
Gerçi seninki Safir modeli 4 kişilikti.
İlk göz ağrımızı. Safir.
Elit modelinden başlayalım isterseniz hızlı şekilde.
Başla. Tabii.
Şimdi Safir modelimiz bu elit kasasıyla ürettiğimiz ürün. Bir de 4 kişilik modelimiz var. Bu standartta 3 kişilik bir model. Bunun diğerinden farklı olarak işte camları dışı açılır. İç tavan kaplamasında bunda standartta ahşap lambiri kullanıyoruz. Banyosunda aynalı iki göz dolap kullanıyoruz. Süngerleri Visio kalitesinde yatak süngeri. Kapı içinde şöyle gösterebiliriz. ABS çöp kavalı kaplamamız mevcut. İçerisinde kullandığımız ocak cam kapaklı orijinal karavan ocağı gibi farklılıklar var. Fuarda şu anda bunun fiyatı 165 bin liradan başlıyor. Diğer modelimiz 140 bin liradan başlıyor. Fuar dönüşü bir zam söz konusu ama sen yayınladığında muhtemelen zam olmuş olur.
<laughs> Olmuş olur.
Doğru mu? Tamam. İçeriye geçelim biz genel olarak.
Tabii buyurun.
Şimdi burada bir oturma grubumuz var. Burası yatağa dönüşebiliyor.
Hı hı.
Burası yatağa dönüştüğü zaman ölçüleri 196 santim boy, 165 santim endir.
Bir şey söyleyeceğim burada, çok özür diliyorum.
Evet.
Şunu tebrik ediyorum. Şu masanın hareket etme olayı çok iyi.
Evet, teşekkür ederim. Şöyle basit bir şekilde hareket edebiliyor.
Birisi geçeceği zaman değil mi?
Hareket ettiği için de biri buraya rahat bir şekilde geçip oturabiliyor.
Harika.
Burada büyük bir camımız var 145-55 ölçülerinde.
Bayağı büyükmüş olsan.
O yüzden buraya oturduğu zaman, hatta bu yani karavanın amacı şu. İki kişilik ailelerde işte ister ön tarafta ister arka tarafta manzara ne taraftaysa o tarafa geçebiliyorlar. Veya ön taraftaki yatağı sabit yatak olarak kullanıp arka tarafta çay kahve içip yemek yiyebiliyorlar. O yüzden iki kişilik ailelerde ideal. Üç kişilik ailelerde tercih ediyor ufak çocuğu varsa. Ama işte sadece karı koca olarak yaşayan ya da işte iki kişilik ailelerde en çok tercih edilen model bu. Çünkü arka tarafını işte ya da sabahleyin yenge yatıyor, işte abimiz kalktı nerede oturacak, dışarısı soğuk vesaire ya da yağmurlu. Arka tarafta oturup çay kahve içebiliyor en azından. Ya da yenge için de aynı şey geçerli. O yüzden bu iki kişilik ailelerde daha çok.
Bak kardeşim, para seni bozmamış. Ne kadar güzel anlatıyor ya. Abilerim, ablalarım ya.
Ne demek? Ne demek? Ne demek abi?
Abilerim. Bu ne kardeşim? Bizde böyle bir şey yoktu. Vay arkadaş ya.
Şimdi bu opsiyonel bir ürün. Abi yok. İstersen takardık canım, sorun yok yani.
<laughs>
Bu su ısıtma cihazı LPG Chopin dediğimiz ürün. Tabii bu yerli üretim bir ürün. Daxon markasının bir ürünü. Bunun avantajı açtıktan sonra 5 saniye sonra hızlı bir şekilde sıcak su alıyorsun. Tabii Turma markasının orijinal karavan ürünlerini de kullanıyoruz. Tabii biraz da müşterinin tercihine bağlı. Burada kasetli WC'miz var. Standartta yok, opsiyonel bir ürün. Fuara getirdiğimiz karavanda da uygulamak istedik. Diğerinde standart tuvaletimiz mevcut. Bunda aynalı dolabımız mevcut. İşte duşakabinimizin tamamı polyester zaten.
Saklama alanı aynı, değişmemiş bizimkiyle.
Saklama alanı aynı. Yani bunun bir standartı var. Yani daha fazla bir şey yapamıyorsunuz. Sonuçta 360 karavan içerisindeyiz. 7 metrekare aşağı yukarı bir karavan içerisindeyiz. Mümkün olan her yeri değerlendirdik.
Süper.
Burada bir buzdolabının üzerinde bir gardırobumuz mevcut. İki gözlü.
Oraya da file koymuşsun. Harika.
İstenirse zaten biz takıyoruz. Müşterilerimiz teslimat esnasında nereye istiyorsa file takıyoruz. Onda bir sınırımız yok. File, evet, file askı değiştiriyoruz.
Şunlar da değişmiş Oğuzhan'cığım ya.
Bunlar da evet ithal kuplara geçtik. Hem şık hem daha sağlam. Belli başlı şeyler tecrübeyle, zamanla ilerliyor. Buzdolabımız
Yeterli. Biz bununla hiç şikayet etmemiştik.
90 litre. 2 kişilik bir aileye yetiyor. 4 kişilik aileye de zaten yetiyor. Aşağısında da bir kiler olarak kullanabildiğimiz bir aynen çekmece var.
Kasa herhalde o senin.
Yok ne kasası? <laughs> Çanta.
<laughs> Sattığı şeyler.
<laughs> Yok. Şimdi burada
Bak bu da yoktu Oğuzhan ya.
şimdi gelişiyor abi. Gelişmeyelim mi?
Geliş tabii ki geliş de yani.
Gelişmeyelim mi? Yani yerli üretim bir karavan gelişmesin mi?
Şu an farklı bir karavanı inceliyor gibiyim. Sen ne diyorsun kardeşim? Bak köyün muhtarı.
Abi son olanlar şanslı.
<laughs>
Ben sana ne kadar sondan alırsın o kadar iyi olur demiştim.
Vay kardeşim benim ya.
<laughs> Ama sen alalı bayağı oldu ya.
Güzelmiş. Tebrik ederim.
İlk müşterilerden sayılırsın abi.
Tabii tabii. 1,5 yıl oldu.
Şimdi burada bir lavabomuz var. Burada genel olarak ölçülerde vesairede bir şey değişmedi.
Hı hı.
Bu karavanın standartına dediğim gibi gömme ocağımız mevcut. Karavan ocağı. Burada yine baharatlık olarak kullanabildiğimiz bir rafımız mevcut. Yukarıda çift gözlü yine tabak çanak koyabileceğimiz alanımız mevcut. Zaten karavanımızda ithal tavan havalandırması Fiamma marka standartta geliyor. Opsiyonel olan cam tavan ürününü buna uyguladık. Cam tavan bu şekilde.
Şu manzaraya bakar mısın abi?
Gayet büyük ölçülerde bir cam tavan mevcut.
HD gökyüzü.
Tabii.
Harika. Şu da çok hoşuma gitti. Tebrik ediyorum. Böyle bir eski bir ev havası vermiş.
Rica ederiz. Şimdi sticker bu. Müşteri getirirse uyguluyoruz. Biz elimizde olanlardan uyguladık. Normalde standartta olan bir şey değil. Müşterimiz imalat aşamasından önce bize beğendiği bir şey varsa uyguluyoruz. Ufak tefek hani tam seri imalat yapıyoruz ama müşterilerin isteği de burada bizim için önemli. O yüzden ufak tefek istekleri varsa onları da değerlendiriyoruz zaten.
Harika. Tebrik ediyorum kardeşim. Yeniliklerinden ötürü.
Teşekkür ederiz. Ne demek?
Renk de güzelmiş bu arada, yeşil.
Yani evet, fuara özel böyle bir renk yaptık. Müşterilerin çok tercih etmediği bir renk ama bunun da güzel olabileceğini göstermek için yeşil seçtik. Bence de gayet güzel bir renk oldu.
Gayet şık duruyor.
Diğerinde de biraz da koyu renkler, gri renkler tercih ettik. Bunda da sıcak, ferah, doğal, yani yeşil zaten doğal simgeliyor. Zaten renklerimiz ONYX özel meşe, bize özel olan bir renk. Bu da zaten ahşabın sıcaklığını bize gösteriyor. O yüzden tam bir doğa karavanı diyebiliriz. Ön taraftaki oturma grubumuz zaten yatağa dönüşüyor. Sen biliyorsun kullandığın için.
Tabii altları depo.
Buradaki tabii aynen depolama alanı. Sağ tarafta akü ve sistemleri var. Yarısı depolama alanı. Diğer tarafta su deposu mevcut 100 litre. Geri kalan yarısı da yine senin kullanım alanın biliyorsun. Oturma grubu yani bu boyutta bir karavanda olabilecek her yeri değerlendirdik.
Kullanım alanı gerçekten bayağı etkili.
Zaten bu oturma gruplarının üzerinde de dolaplarımız mevcut.
Bak burayı biz kapaklı yap demiştik bize.
İstenilirse
Demişti ki nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz. Bak görüyor musun? Vay arkadaş ya. İlk alanların şeyi ya.
ama sen de ucuz aldın.
Doğru.
52 bin lira.
<laughs> Bize öyle kaydetmiş.
Panel dahil. <laughs> Evet, yengem aramıştı beni, öyle kaydettik.
Merve panel dahil 52 bin.
Merve panel dahil 52 bin olarak hala bende öyle kayıtlıdır yengem.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Sağ olsunlar bizi karavanlarına da bir önceki fuar zamanında davet edip bir sofra kurmuşlardı Ferhat abimler. Sağ olun.
Her zaman bekleriz, her zaman.
Sağ olun.
Biz söylüyoruz, bunlar gelmiyor.
Güzel bir akşam.
Bizlik bir şey değil yani.
Yok, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Şimdi bu masamız zaten yatağa dönüşüyor. Yatağa dönüştüğü zaman da burada 196 santim en, 130 santim boy şeklinde burası da çift kişilik yatağa dönüşüyor. Dediğim gibi bu karavanımız 3 kişilik bir karavan. 2 kişilik ve 3 kişilik ailelere uygun olan bir karavan.
Çok güzel. O yatak bayağı yeterli, ben biliyorum.
Diğerine bakalım mı?
Tabii bakalım.
Bakalım.
Enerjim varsa bakalım.
Olur.
Adam fuarda çok yormak istemiyorum.
Benim için hiç problem. Rica ederim, ne demek. Sen de yorgunsun. Sabahtan beri buralarda dolaşıyorsun.
Ama ben iyiyim ya.
Olduğu için 750 kilo altı olduğu için.
Bu benim eskisi mi?
Evet, bu 4 kişilik modelim. Senin kullandığın model zaten.
Vay vay vay.
Burada farklılık ranza katlanır oldu.
Bak çok güzel hareket.
Şimdi bunu neden yaptık? 4 kişilik ailelerde ufak çocuklar var. Şimdi ufak çocuklar ebeveyn ön tarafta oturuyor. Ufak çocuk yan tarafında, işte zaten alanımız dar vesaire. Anne babayı darlayabiliyorlar. O yüzden işte USB soketler burada.
<laughs>
Burada otursunlar, işte vakit geçirsinler, işte telefona tabletle oynasınlar. İşte soğuk kış havalarında. Çünkü dışarıda da vakit geçiremiyor çocuk. Mecbur karavanın içinde. Karlı havada. Dışarı çıksa üşüyor. Yarım saat bir saat sonra mecbur karavanın içinde kalacak. Sonra ebeveyn darlamasına gelsinler burada otursunlar diye böyle bir hareket yaptık.
Kardeşim 40 tane çocuk babası gibi konuştun ya. Bütün çocuklar.
Ama doğru değil mi bunlar?
Tabii haklısın.
Kesinlikle.
Bak bunlar tamam, bunlar
Tecrübeler var ya. Müşterilerin dönüşlerini değerlendiriyoruz, ona göre hareket yapıyoruz.
helal olsun.
Katlanır ranza kapattık. Yine aynı şekilde ranzalı sisteme geçti. Burası da 65 santim, yani 196 santim boy. Katlanır olduğu zaman 100 kilogram. Bunu sabit de tercih edebiliyorlar. Senin karavanındaki gibi.
Evet.
Sabit olduğu zaman zaten 150-160 kilograma kadar taşıyabiliyor. Aşağıda sınırımız yok. Yani beni taşıyor, benden fazlasını da taşır yani.
<laughs>
Hiç problem yok. Burada bizim bu karavanımızdaki en büyük özellik şu ranzanın altı tamamen depolama alanı. Sen zaten kullandın. 500 liraya yakın bir depolama hacmimiz var. Burası tamamen size ait. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz.
Ve dışarıdan iki tane erişimimiz var.
Tabii tabii, hem sağdan hem soldan erişebiliyoruz. Hem de ranzanın altından buradaki kapaktan da direkt erişebiliyoruz zaten. Ya bu karavanda zaten birçok donanım standart donanımda geliyor. Bunda opsiyonel olan tente, cam tavan ve ön tarafta açılır cam opsiyonuyla geldi. Yine fiyat vereceğim, sen yayınladığında güncellemiş olabilir belki ama 140 bin standartı bu gördüğümüz halde 164 bin lira satış fiyatı var.
Değişmiş olabilir olsun.
İşte bundaki ocak set üstü ocağımız ama yine bunu kendimize özel ürettiriyoruz. Burada marka logo baskımız. Sen daha öncesinde görmemişsin.
<laughs> Sen görmemişsindir.
Logo kısmı vesairesi <laughs> aynı. Buradaki dizaynlar vesaire de hani ölçüler vesaire de aynı.
Aynen.
Ve bunda da yine yenilik olarak yine yeşil döşeme, biraz da koyu yeşil döşeme kullandım fuar özel.
Hı hı.
Yine bunlarda logolu yastık geliyor. Bunda biraz da gri tonlarda kullandım. Ya bunu seven var, diğerini seven var. Seninki de yanlış hatırlamıyorsam bu renkte. Antrasit gri meşeydi galiba.
Ya, evet.
Bu biraz da elit, zengin gösteriyor. Koyu renk sevmeyenler için de diğer rengimiz de mevcut.
Zengin gösteriyor. Evet kardeşim bak nasıl ön yargılı yaklaşıyor müşterilerine ya.
Ama biraz... <laughs> Hayır ama biraz hayır şöyle şu manada. Şimdi biraz daha yeni konsept tasarımlarda biraz da koyu renkleri tercih ediyorlar ya evde.
Tabii.
Karavana da bunu uyarlamak istedik. O yüzden antrasit gri meşe rengini. Hatta Türkiye'de bu rengi uygulayan belki ilk firmayızdır. Bizden sonra birçok firma uygulamaya başladı bu renkleri, benzer renklerden.
Helal olsun.
O yüzden şu andaki güncel modern tasarımlarda koyu renk seviyorlar. Antrasit gri seviyorlar. O yüzden onu da karavana uyarladık. O yüzden zengin gösteriyor diyorum. Yoksa doğayı seven insanlar da zaten meşe rengini.
<laughs>
Bak meşe rengini de kullandık buraya. Komple antrasit değil. Hem doğayı hem moderni, hem modernizeyi hem de geçmişi simgeleyen bir renk olduğunu düşünüyorum ben.
Gayet şık kardeşim. Onyx seviyoruz. Herkes seviyor bu arada.
Teşekkür ederiz. Evet, sağ olun.
Ben gittiğimiz çoğu kamp alanında muhakkak bir tane Onyx görüyoruz.
Yani evet, verdik, bayağı verdik karavan.
Tebrik ediyoruz.
Malımızın zaten arkasındayız. Sen kullanan bilir, kullanmayan internetten baksa yine bilir.
Eyvallah.
Ben firma sahibiyim. Bir de iki ortağız biz biraderle beraber. Benim telefonuma da istediğin zaman ulaşabilirsin. Sen de kullandığın zaman ulaşabiliyordun.
Aynen öyle.
Teknik servis
Farklı bir karavan markası bile kullansam ulaşabiliyorum yani.
<laughs> hiç problem yok.
Teşekkür ederim.
Evet, başka marka kullansa da adam ararsa da biz elimizden gelen desteği verebiliyoruz.
Eyvallah.
Yeter ki dilimiz dönsün, bilgimiz dahilinde istedikleri bilgiyi bizden alabilirler.
Çoğu şeyi de biliyor zaten şimdi.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz diyelim.
<laughs> Eyvallah.
Genel durum bu. Başka merak ettiğim bir şey varsa cevaplayayım.
Başka merak ettiğim bir şey yok. Başarılarınız daim olsun kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Sizi tebrik ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Bol satışlar, iyi fuarlar.
Allah razı olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah.
Amin.
Öyle diyelim. Hayırlısı hepimiz için.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Video içinde, anlatım içinde.
Rica ederim, ne demek.
Kendine iyi bak, hoşça kal.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Eyvallah.